Çukurda Celasun'un öldüğünü öğrenecek o isim kim? Maskeli adamın kim olduğu, kesinleşmiş ölümler, Karaca ile ilgili büyük detaylar ve daha fazla spoilerlı analizlerimiz bu videoda. Çukurda Celasun'un öldüğü nasıl anlaşılacak ve öldüğünü öğrenecek isim kim, ondan bahsedelim. Fakat ondan önce kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim dostlarım. Konumuza devam edelim. Amca bilerek hiç anlaşılmasın diye Celasun'u çukurdan göndermiş gibi yapıp haince öldürttü. Şu anda kimsenin Celasun'un öldüğünden haberi yok ama olacak. Dostlarım, konuyu açmak gerekirse Celasun'un intikamı alınsın, maskeli adam öldürülsün diye sosyal medyada çukur severlerden oldukça fazlasıyla tepki geldi. Ve bunun üzerine senarist maskeli adamın ölüm senaryosunu hazır hale getirdi. Celasun'un öldüğünü öğrenecek isim Karaca olacak. Hatırlarsanız ikili aralarında konuşurken Karaca Celasun'u arayacağını söylemişti. Önümüzdeki bölümde Karaca gerçekten de Celasun'u arayacak fakat ulaşamayacak. Bu durum Karaca'yı çok gerecek. Ardından sevdiği adamı bulmak için hızlıca harekete geçecek. Maskeli adam Celasun'un telefonunu ormana düşürmüştü. O kadar plan yapıp telefonu düşürmesi büyük hata olacak. Fakat Celasun'un bulunması için başka yol yok. Karaca telefon sinyali üzerinden Celasun'u bulacak. Bunlar iki bölüm içerisinde gerçekleşecek. Karaca kendi elleriyle toprağa kazıp Azer ve Selim'den sonra üçüncü şoku yaşayacak. Celasun'u o halde görünce çılgına dönen Karaca, Yamaç amcasıyla araları iyi olmasa da onu arayacak ve bu durumu gösterecek. Yani Karaca amcanın tarafındayken gizlice Yamaçların tarafına geçecek. Çünkü Celasun'un ölmesinin sebebi amca olduğunu Karaca çok iyi biliyor. O nedenle amcadan intikam almak için çok profesyonel olacak şekilde köstebeklik yapacak. Yani amcanın planlarını, konuşmalarını ve kavgalarını Yamaçlara anlatacak. Maskeli adamın kim olduğuna gelirsek, ünlü bir isim değil dostlarım. Sadece amcanın kiraladığı seri katil gibi bir şey. Yamaç, Karaca, Meke gibi isimler maskeli adamı acı çektirerek öldürecekler. Kulkan'la ilgili büyük gelişme ise üç bölüm içerisinde ölmesi ve diziye veda etmesidir. Bunun sebebi ise senaryonun ilerlemesi gerekiyor. Örneğin Efsun'un düzelmesi için Kulkan'ın gözlerinin önünde ölmesi gerekiyor ki öyle de olacak zaten. Aynı şekilde Yamaç'ın korkak hareketleri Kulkan'ın ölümünden sonra intikamını aldığı için normale dönecek. Yani eski deli aksiyonlu Yamacı amcanın karşısında fazlasıyla göreceğiz. Bu arada Kulkan ölmeden önce amcanın gerçek yüzünü anlatacak. Yamaç'a işkenceyi amca yaptırdığını vesaire tüm gerçekleri söyleyecek. Ardından Yamaç ve Cumali eski düşmanlarına yaptıkları gibi öldürmek için amcaya savaş açacaklar. Şu anda amcayı tahttan indirmek için uğraşıyorlar. Fakat gerçekleri öğrendiklerinde amcayı ortadan kaldırmak için uğraşacaklar.
Cumali amcanın Yamaç için hazırladığı planı önceki videomuzda söylemiştik. Onu da izlemeyenler için tekrar izleyelim dostlarım. Ondan önce kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz dostlarım. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Uzatmadan konumuza geçelim. Amca Cumali sünnet düğününde Yamaç'ın o hareketlerini gördü ve daha fazla detaylı bilgi için Kulkan'a gitti. Kulkan'dan da işine yarar bilgileri aldı. Amca Cumali'nin Yamaç için planı şu şekilde olacak. Biliyorsunuz ki Yamaçların grubu resmen yıkılmıştı ve bu duruma Yamaç ciddi şekilde sinirlendi. Hatta Aliço ile Emmi'yi o halde görünce çılgına dönecek. Olayların hemen ardından Yamaç amcaya hesap sormak için kafa kafaya gelecek. Amca o sırada yoldan geçen arabadan çok yüksek olacak şekilde mekanik bir ses açtıracak. Bunu duyan Yamaç'ın akli dengesi bir anda gidecek. Kulkan'ın yaptıklarını hatırlayacak ve amcaya kestiği raconu yarım kalacak Yamaç'ın. Hızlıca uzaklaşmaya başlayan Yamaç'ı gören herkes şoka girecek. Akın Koçovalı'nın efsane hamlesini anlatalım. Mecburi şekilde amcanın yanında kalan Akın sırf karısına zarar gelmesin diye bunlara katlanıyor. Ama bu köstebek olmasını değiştirmeyecek. Dostlarım, konuyu açmak gerekirse biliyorsunuz ki yamaçlar ve amcalar şeklinde bir ayrım oluştu. Akın mecburi şekilde amcanın yanında olsa bile yamaça ajanlık yapacak. Aynı Ayşe ve Medet gibi. Olan bitenlerden ve planlardan Akın bir şekilde haberdar olacak. Ardından bu planları köstebeklik yaparak Yamaç'a anlatacak. Bu olay amca Cumali'yi fazlasıyla zorlayacak. Mahsun'un geleceğini önceki videomuzda da söylemiştik. Alev Alev dizisine ara vermesi nedeniyle mecburi şekilde Çukur'a geri dönüyor. Bunun en büyük sebebi ise iki grup ayrılımında yamaçların sayısı az olması ve adama ihtiyaçları olmasından kaynaklanıyor. Mahsun önümüzdeki üç bölüm içerisinde Kara Kuzular ile birlikte Çukur'a giriş yapacak. Yamaç'ın zekice planlarına katılacak olan Mahsun ve ekibi fazlasıyla işe yarayacaklar.